Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün yine sizlere çok güzel bir işlem anlatacağım. Bağlama işlemi. Bağlama işlemi eşler birbirine bağlansın diye yapılan bir işlemdir. Yani gözleri dışarı kaymasın. Evinde sadece kendi eşini görsün ve çocuklarıyla, ailesiyle ilgilensin diye yapılan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, buraya da eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem 20-25 günlük bir süreçte sonuç verecektir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bunu yapmak için beni takip etmeniz gerekiyor. Ercüment Hocam Instagram kanalında tek şartımız herkese ücretsiz yıldızname bakımını sağlayacağız. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Hani gece uyandığınızda elinizde birdenbire sabahleyin kına görürseniz bilin ki kına büyüsü yapılmıştır. Bunun birçok sebebi vardır. Ne için yapıldığını hemen bakılıp anlaşılmaz. İşlemlerle anlaşılır ne için yapıldı. Ama bunu bozmak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu yazıyı telefonla ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Bilginiz olsun, tek yapmanız gereken beni takip etmek.